Herkese merhaba dostlar. Bu videoda sizlere tradeogree borsasında limit ve market emir nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Bir de bu aldığım C C X'leri mobil cüzdana aktarmayı da göstereceğim. Ee, daha önceki attığım videoda e, ufak bir sorun var. E, bunu sizlere hemen anlatayım ne olduğunu. E, bu sorunu nasıl çözebileceğimizi. E, daha önceki videoda şundan bahsettim. bahsettim. E, Google Google'ın e, iki F A doğrulam-, doğrulaması, e, güvenlik uygulaması. Ben bunu anlatırken e, ekran kararmış. E, bu sorun benden kaynaklanmadı. Bu güvenlik uygulaması olduğu için bu uygulamanın içinde e, e, Mobizen şey ekran kaydını alamıyor. Bu yasaklı yüksek ihtimalle. O yüzden eğer bu e, işlemi gerçekleştiremiyorsanız, yani iki F A'yı etkin edemiyorsanız bu uygulamada e, YouTube'a e, Google iki F A nasıl etkinleştirilir yazarsınız. Kısa bir videoyla bu sorunu çözebilirsiniz bence. Zaten uygulamanın içi çok basit. Yani sağ altta bir artı tuşu var. Ona basıyorsunuz. Daha sonrasında manuel e, kurulum kodu gibi, gibi e, gir diye bir şey var. Oraya kopyaladığınız kısmı yapıştırıp e, bir de isim verip hallediyorsunuz. Çok zor bir e, işlem değil. Dediğim gibi çözemezsiniz eğer YouTube'da kısa bir aratmayla bu işlemi halledebilirsiniz. Şimdi e, bu videoyu çekme amacımız olan kısma gelelim. Umarım şu anda sesim kaydediyordur. Şimdi ben bu videoyu çekmek için hesabıma bir miktar bir Bitcoin attım. Görüyorsunuz. Şimdi market kısmına gelelim. Buradan C C X'i bulup üzerine tıklıyoruz. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi buy ve sell kısımları var. Ee, önce limit emri nasıl gerçekleştirilir ona bakalım. Hem buy hem de sell işlemi olarak, yani satın alma ve satma işlemleri olarak limit emri nasıl gerçekleştiriliyor? Ee, diyelim ki satın alma kısmına fiyat bölümüne price yazan yere bin iki yüz, bakalım nerede boş yer var. bin iki yüz otuz üç Satoshi'ye yaklaşık on C C X alım emri giriyorum. Bu arada tradeogree borsasında herhangi bir alt limit alım şeyi yok. Yani e, minimum on dolarla almak zorunda değilsiniz. Ne kadar paranız varsa onunla da alım yapabiliyorsunuz. Bu bence güzel bir işlem. Güzel bir seçenek. Gördüğünüz gibi ben emri girdiğim anda e, tahtada benim emrim koyu şekilde belli oluyor. Yani bin iki yüz otuz üç, e, otuz üç Satoshi'den on C C X alım emri girdim. Bu benim limit emrim. Aynısını satış kısmına da gerçekleştirebilirsiniz. Yani price kısmına satmak istediğiniz Satoshi, e, fiyatı yazarsınız ve satmak istediğiniz tutarı da yazdığınız zaman, e, sell deyip bu işlem aktif ediliyor. Şimdi market buy işlemi nasıl gerçekleştiriliyor buna bakalım. Önce bu emrimi bir iptal edeyim ya da dursun. Dursun, fark etmez. Şimdi şunları bir sileyim.
Tamam. Market buy yapmak için satış kısmına, yani kırmızı ta-, e, tahtaya gelip burada en yüksekte satan kişinin üzerine tıklıyoruz. Bakın tıkladığım gibi benim buy kısmıma onun satmak istediği miktar giriyor. Mesela onun altına tıkladığımda o geliyor. Gördüğünüz gibi ben en yukarıdan satan kişinin üzerine tıkladım ve onun satmak istediği miktar benim buy kısmıma yerleşti. Şimdi buy diyeyim. Buy tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi alım işlemi gerçekleşti. E, market buy'da bu kadar. Yani herhangi bir zorluğu yok. Umarım e, öğrenmişsinizdir. Şuraya. Tamamdır. Gördüğünüz gibi e, hem market buy hem de limit emirlerini size göstermiş oldum. E, elimde şu anda ne kadar Bitcoin kaldı? Hemen ona bakmak istiyorum. Hadi canım, yanlış yere girdik. Tamam, sorun yok. Balans kısmına, yani hesabım kısmına geliyorum. Elimde ne kadar güncelleyelim. Elimde yaklaşık sekiz yüz altmış iki adet C C X bulunuyor. Şimdi bunları hesabıma nasıl çekebilirim? Bunu göstereyim. Bunları mobil cüzdanımıza nasıl çekeceğiz? Bunları göster bu işlemi göstereceğim. Şimdi acaba e, önceki yaptığım Authenticator uygulamasında olduğu gibi ekran kararacak mı? Bunun hakkında bilgim yok e, Conceal mobil cüzdana girdiğim zaman. Ama ben girişim yapacağım artık. Kararırsa da elimden gelen bir şey yok maalesef. İnşallah bir sorun çıkmaz. Evet, ben cüzdanıma giriş yaptım şu anda. Gördüğünüz gibi buradan e, receive kısmına gelip sağ altta e, copy diyorum. Gördüğünüz gibi benim cüzdan adresimi kopyaladı. Şimdi buradan e, tekrar hesabım kısmına gelip C C X'i bulacağım. E, C C X burada nerede? Evet, zaten en üstte duruyor. Buradan C C X'in üzerine tıkladım ve deposit'e tıklıyorum. Deposit. Evet. Burada hmm, bir saniye, deposit değil. Bir saniye. Videoyu donduruyorum. Withdrawal history. Evet.
Tekrar bir hesabımıza geliyoruz. Buradan Withdrawal'ın bu sefer Withdraw C C X'in yanında bulunan Withdraw'a tıklıyoruz. Buraya e, az önce size deposit tık-, e, tıklayın demiştim. O yanlış. O e, yatırmak istediğiniz zaman gerçekleştirilen işlem. E, gördüğünüz gibi. Şimdi Withdraw'a tıkladık. C C X e, sayfası açıldı önümüze. Burada hesabıma çek-, çekmek istediğim miktarı yazıyorum. İstersem hepsini de çekebilirim. Şu anda elli tane çekmek istiyorum. elli tane yazdım. Ve adresim, buraya adresimi giriyorum. Az önce kopyaladığım adrese şu anda buraya girdim. Ve withdraw dediğim anda bu işlem gerçekleşecek. Şu anda tarihi ve saate bakalım. yirmi dört Haziran saat on beş elli iki geçiyor. Withdraw diyorum. Evet, benden kodumu istiyor. Şu anda hemen Authenticator uygulamasına girip, e, o kodumu kopyalayıp tekrar buraya gelip yapıştırıp bu işlemi gerçekleştiriyorum. Submit dedim. Sanırım işlem pe-, evet, pending diyor. Gidelim bakalım cüzdanımıza ne olmuş. Cüzdanımı kapatıp tekrar açayım. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık, ya, videoyu dondurmadım. beş saniye, on saniye, hadi diyelim maksimum on saniye. on saniyede, e, gördüğünüz gibi, e, C C X'lerin cüzdanıma geçmiş bulunmakta. on saniye, hani şaka maka değil, baya baya on saniye. Bunun normali, e, bir iki saniye ortalama. Benim internetim çok iyi olmadığı için on saniyede işlem gerçekleşti. Şu anda, e, C C X'lerin elli, kırk dokuz nokta dokuz, o sıfır nokta bir de, e, borsanın sizden kestiği ücret. E, şimdi kırk dokuz nokta dokuz gözüküyor ve bunlar kilitli şekilde gözüküyor. Şu anda bunlar benim hesabıma geçti. Lakin, e, şu anda kullanamıyorum. Bunun sebebi ise güvenlik. Yani yaklaşık bir on dakika sonra, e, bu kırmızı kilit üzerinden kalkmış olacak ve bunlar da diğer C C X'lerimin üzerine eklenmiş olacak. Yani bu şu anda on dakika kullanmamamızın sebebi güvenlik. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. E, on dakikadan sonra bu işlemi gerçekleştirebileceğiz. E, artık kilitli olmayacak. Yani gördüğünüz gibi tarihi gösterelim. Hala tarih aynı. E, yaklaşık on saniye içinde borsadan cüzdanıma C C X'lerimi geçirdim. Bu mükemmel bir şey bence. E, bir Bitcoin bir, bir yerden bir yere yollarken bayağı bir sürüyor. E, bu şekilde göstermediğim veya eksik yaptığım bir şey var mı? Sanırım yok. Tekrar bir borsaya gidip hesabımda kalan C C X miktarına, miktarına bakayım.
Evet, gördüğünüz gibi sekiz yüz on iki C C X kalmış. Ee, kısaca bu kadar. Video dokuz dakikayı buldu. Yani ben de çok profesyonel bir insan değilim. Gördüğünüz gibi telefondan Mobizen'le bu işlemi gerçekleştirdim. Ben e, sıradan e, C C X e, Telegram grubunda yer alan bir topluluk üyesiyim. E, bu videoyu içimden geldiği için e, belki benden daha az bilgiye sahip e, başka insanların faydasına dokunabilir diye çektim. Umarım e, bu videodan faydalanan insanlar olacaktır. İnşallah başkası benden daha iyisini, daha kullanışlısını çeker. E, herkese e, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum.